Hepinize merhaba çocuklar. Acaba arabalarımız ne yapıyor? Hadi gel bakalım Kıvanç. Ne yapıyorlar acaba? Aa, burada bir sürü araba sıraya girmişler. Neden girmişler acaba? Hangisine soralım?
Mümüş.
Bunu mu soralım? Biz Kıvanç abi, Ela abla, biz arabalarla birlikte toplandık. Havuza gitmek istiyoruz. Havuza mı gitmek istiyorlar? O zaman biz de sizi havuza götürelim. Değil mi? Onlara sürpriz yapalım. Tamam o zaman. Hazır mısınız? O zaman burada güzelce sıraya geçeceksiniz. Havuza gideceğiz, tamam mı? Şimdi başta bir tane havuza gitmek için şu çantayı alabiliriz. Tamam, bu çantaya havuz için eşyalarımızı doldururuz. Tamam mı? Tamam, bu çantaya koyarız. Önce siz gelin, sıraya girin. En büyük araba sensin. Ben çok heyecanlıyım ama yüzmeyi bilmiyorum. Bir şey olmaz araba. Biz sana öğretiriz. Sonra diğer arabamız bu var. Batman'li bir jip mi?
Yo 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 yo.
Güzelmiş. Sen de şöyle geç.
Yo yo yo.
<laughs> O küçükmüş. Sonra bu var. Ama o küçükleri en arkaya koyacağız. Bekle. Önce büyükleri koyalım. Onu al. Bu var. Daha sonra motor bu. Bunları da alalım. Hı. Evet. Tamam. Sonra bu var çocuklar. Hayır, o değil. O değil. Bu. Evet. Sonra da şu iki tane kardeş olan Batman'le iki arabamız var. Bekler misin? O değil. Önce sarıyı koyalım. Bunlar Fenerbahçeli olmuş resmen çocuk. Ah, ne oldu? Ay, oyuncak sepetine çarptım. Ve şimdi de küçük arabalarımız var. Aslında bir sürü küçük arabalar vardı. Hepsini Kıvanç koltuğun altına atmış çocuklar. Onu da getir. Onu da koy arkasına. Arkasına koy. Evet, o değil ama önce kırmızıyı koy. Kırmızı. Kırmızıyı da koy. Tamam şimdi. Tamam, bırakır mısın? Bakalım. Şöyle arabalarımızı gördüğünüz gibi çocuklar. Çok güzel arabalarımız var değil mi Kıvanç? Evet, şimdi sen de kalk bakalım. Şimdi arabalar sizinle birlikte gideceğiz. Hazır mısınız? Şimdi önce sen git, kapıyı açalım. Havuza buradan böyle dümdüz gideceğiz. Hayır, öyle değil, öyle değil. Bekle. Önce sen git, dikkat et, kaza yapma, tamam mı? Heh, tamam. Şimdi sen git. Kaza yapmayın çocuklar. Aa, toslaştılar. Neyse, şimdi mavi araba. Tamam. Şimdi yeşil araba gitsin. Ah, yeşil araba gidemedi. Şimdi motor gidecek.
Motor biraz kazalı gitti ama olsun. Hayır, bırakır mısın? Herkes olduğu yerde kalıyor. Gel buraya. Buraya gel. Bu bir oyun, tamam. Ver, ver. Tamam. Kırmızı araba da gitti. Şimdi bu ikili kardeşler birlikte gitsinler. Şöyle, şöyle koyalım. Gideceğizler. Bakalım aynı anda gidebilecekler mi? Gittiler. Vay canına. Şimdi küçük arabaları da götürelim Kıvanç. Diğerlerini de götür. Hadi onları da sen götür bakalım. Onları da sür. Ama öyle bırakıp yapsan daha güzel olur sanki. Tamam, gördüğünüz gibi çocuklar orada bütün arabalar toplandı değil mi Kıvanç? Evet, şimdi hadi gel bakalım. Burada gördüğünüz gibi bir sürü araba var. Ve şimdi bu arabaları ne yapacağız? Nereye götüreceğiz arabaları? Havuza götüreceğiz. Hadi havuza gidelim, gel bakalım. Havuza gidelim.
Ya.
Tamam. Evet çocuklar, havuza geldik. Şimdi sırayla gidiyoruz havuza. Hadi Kıvanç, sırayla gidiyoruz, tamam mı? Önce büyük araba gidiyor. Daha sonra sen git. Sonra sen git. Tamam. Sonra sen git bakalım. Tamam. Siz gittiniz. Şimdi sen git bakalım. Hop. Oy. Bu gidemedi. <laughs> Nasıl gidemedin? Sen biraz eski model bir arabasın. <laughs> Kıvanç, onu kucağına alsana. Çocuklar şuna bakın, gidemiyor. Yazık. Kıvanç, ona yardım et. Aldı Kıvanç. Çok iyi. Tamam. O zaman şimdi bu gidiyor. Tamam, çok güzel. Şimdi sen git bakalım. Onları da götür. Çocuklar o kadar çok araba var ki hepsini götürmek çok zor. Sen de git. Ve şimdi de kırmızı araba. Hepsi geldi mi? Acaba havuzun içinde ne var? Acaba havuzun içinde ne var? Aa, bu da ne?
O yo yo.
Yemek havuzu mu? Nam nam havuzu diye bir şey gördün mü Kıvanç sen? Baksana, nam nam havuzu yapmışlar çocuklar. Neyse arabalar, siz de en azından hem yersiniz hem de yüzersiniz içinde. Hadi önce büyük kamyon girsin. Ama kamyoncuğum sen girme. Sen nöbette kal. Ya ama ben de girmek istiyorum. Neyse zaten ben yüzmeyi bilmiyordum. Neyse. Sen girersen hiçbir araba sığmaz. Hadi girin bakalım arabalar.
Sen gir. Küçük arabaları nasıl bulacağız acaba bu kalabalığın içinde? Sen de gir. Sen de gir. Bu mavi arabayı da koyalım. Tamam, başka araba var mı? Hadi siz nyam nyam havuzunda güzelce yüzün. Yiyin yemeğinizi, değil mi Kıvanç? Vay canına, çok kalabalık bir havuz oldu değil mi? Ne yapacağız? Olsun. Ya keşke Kıvanç büyük bir havuz olsaydı, biz de girerdik değil mi? Neyse. Evet, siz havuza girdiniz. Hepinize görüşürüz çocuklar. Bay bay yap Kıvanç. Hepinize görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Ve unutmadığınız bir şey daha var. 50 abone olursak çocuklar kanalımıza kutlama yapacağız. Yani kocaman Kıvanç'ın Oyun Dünyası diye bir pasta alacağız. Ve bayraklar, böyle çok güzel kutlama yapacağız değil mi Kıvanç? Bizim YouTube kanalımızda oynayan herkes gelecek. Ayşe'yi de biliyorsunuz, kart yarışması yapmıştık. O gelecek. Daha sonra başka kim vardı? Aygün'le Reşat tabii ki de gelecek. Başka kimle çektik biz video Kıvanç? Spider-Man nene gelecek. Zeynep Bebek gelecek. Spider-Man gelecek. Herkes gelecek ve mükemmel bir parti yapacağız değil mi Kıvanç? Yani kanalımıza hemen herkes abone butonunu çökertsin ve hemen ışınlanarak 50 abone